Zeliş, bak eğer istersen çekilirim aradan. Mustafa için değil, senin için. Yani bugün bunu yapan, yarın öbür gün daha büyük kıskançlık krizlerine girip kim bilir ne kötülükler yapacak. Ben Mustafa'nın sana zarar vermesini istemiyorum.
Sen hiç gökkuşağı gördün mü Mustafa? Fırtınadan sonra çıkar. Çok güzeldir. Ama hemen kaybolur. Sen de aynı o gökkuşağı gibisin. Bir bakıyorum rengarenksin. Ne güzel diyorum. Dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Sonra bir anda fırtına çıkıyor. Oradan oraya savruluyorum. Her yanım yara bere içinde kalıyor. Zamanla o yaralar da geçiyor. Biri hariç. Kalbimde açtığın yaralar. Mustafa, seni, beni o kalbimde açtığın yaralar bitirecek. Biliyorsun değil mi?
Adınız soyadınız.
Zeliha Gıp Gıp Kürük.
Bu kararı hür iradenizle mi verdiniz?
Evet.
Sizin adınız soyadınız.
Mustafa Kürük.
Siz de mi boşanma kararını hür iradenizle verdiniz?
Bilmem.
Zeliha Gıpkıp Kürük, bu kararı hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenle aldığına yemin eder misin? Kocan Mustafa Kürük'ten boşanmak istiyor musun?
Evet, istiyorum.
Sen Mustafa Kürük, karından boşanmak istiyor musun?
Evet deyince sadece evlilik mi bitiyor?
Doğrudur. Bu mahkemenin kanunları sadece evliliğinizi bitirebilir.
O zaman evet.
Madem ki istiyorsun, öyleyse durma git. Beni düşünme, rahat ol, yalnız kalabilirim. Sen de bilirsin hiçbir acı sonsuza dek sürmez. Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmazdı bende, biliyorum haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında ben de Uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söylemedim. Haydi git, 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 gitme, dur ne olursun.
Mustafa,
Gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim.
her şey için teşekkür ederim. Bana yaşattığın her şey için. Dilerim bensiz mutlu olursun.
İkimiz için de doğru olan böylesi git. İnan bana sandığın kadar üzgün değilim. İçimde yepyeni bir hayata başlamanın sevinci ve heyecanı var. Artık git, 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 gitme, dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değil.
Mustafa. Hadi biz de gidelim oğlum.
Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var.